Rana ile Her Şeyden kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün kanalımda hazır yufkadan su böreği lezzetinde ve çok kolay, pratik bir börek tarifi hazırlayacağım. Tüm detaylarını paylaştım arkadaşlar. Buyurun, iyi seyirler. Bunun için 4 tane el açması yufka, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı zeytinyağı kullandım. İsterseniz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Önce yumurtayı çırpıcıyla iyice çırpıp ardından yoğurt ve zeytinyağını ekleyip iyice çırpıyorum. Bu şekilde sosumuz hazır. Şimdi birinci yufkayı serdim. Üzerine hazırlamış olduğum sostan yufkanın her yerine gelecek şekilde döküp fırça yardımıyla yufkanın üzerine eşit bir şekilde yayılmasını sağlayacağım. Aynı işlemi ikinci yufka için de yapacağım. Evet, yufkayı seriyorum. Üzerine tekrar sos ve fırça yardımıyla eşit şekilde dağıtıyorum. Harika bir sos arkadaşlar. Su böreği tadında nefis bir börek olacak bu. Şöyle gördüğünüz gibi kenarlarını katlıyorum. Peyniri yufkanın üzerine serpiyorum. İsterseniz haşlanmış patatesle veya kıymayla da yapabilirsiniz. Ben peynir tercih ettim. Şöyle kenarlarından ortaya kadar her iki taraftan yuvarlıyorum. Keskin bir bıçak veya böyle bunun gibi kesici kullanabilirsiniz. Üçgen şekilde kesiyorum yufkalarımı. Bu aşamada keskin olması bıçağınızın çok önemli. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten harika bir Eğer iki yufkadan yapmak istiyorsanız ölçüyü azaltabilirsiniz. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, bir tane de yumurta olacak şekilde malzemeyi azaltabilirsiniz. Tepsiye dizmeye başladım. Bu arada fırını açtım, 180 derecede ısınmaya başladı. Fırının sıcak olması gerekiyor. Bu sosu ayrıca üzerine de kullanacağım arkadaşlar. Sosunuzu ne kadar bol tutarsanız böreğinizin lezzeti o kadar güzel olacaktır. Aynı işlemi diğer iki yufka için de kullanacağım. El açması yufka alırsanız lezzeti daha güzel olacaktır. Daha ince olduğu için börekleriniz daha lezzetli olacaktır. Yine kenarlarını katlıyorum. Peynirli iç malzememi yufkaya eşit şekilde dağıtıyorum. Ben kaşar peyniri ve köy peyniri kullandım. Lezzeti börekte daha güzel oluyor. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi eriyen bir peynirle köy peyniri kullanmanız lezzetine lezzet katacaktır. Ortaya kadar katladım. Kesiyorum ortadan. Üçgen şeklinde kesip daha sonrasında tepsiye yerleştireceğim bu şekilde.
Kesme işlemi bitti. Şimdi tepsiye yerleştiriyorum. Elinizin altında benim kullandığım gibi bir spatula varsa tepsiye çok rahatlıkla börekleri yerleştirebilirsiniz. 4 yufka kullandım. Şöyle bir tepsi böreğimiz oldu. Yufkanın içine hazırlamış olduğum sosu dışına da sürüyorum. Ben bol bol sürdüm arkadaşlar. Zaten bol bol yetti de iç sos. Üzerine susam ve çörek otu ekleyeceğim ben. Böreğe daha bir lezzet katıyor susam ve çörek otu. Böreğim hazır. 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişmeye bırakacağım. Böreğim pişti, hazır, nar gibi kızarmış. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.